Annemler geldiler dün. Gelir gelmez kahvaltıdan hemen sonra işe başlamışlar. Saat 10.30 şu an. Bahçe duvarını örecekler. Yapmadığın iş yok anne. <laughs>
Ben biliyorum da Sezen yaşlandım.
Nesin?
Yaşlandım diyorum, biliyorum.
<laughs> Evet, azıcık 10 yıl önce falan alsaymışız şu evi.
Biz bu işleri hep yapıyorduk yani.
Ben kendim için de aynı şeyi söylüyorum. Bir 10 yıl önce alınsaymış, 5 yıl bile olsa.
Biz babam öldü, bu işleri biz kendimiz yaptık rahmetli oldu da.
Yormayın kendinizi, yavaş yavaş. Bak babama buraya sandalye bıraktım. <laughs> Hani bir tane de sana bırakayım.
Yok ya, otur.
Arada dinlenin. Ne heyri?
Ustalar sandalyeye mi oturuyor?
Heyri demeyeceksin. Ne diyeceksin söyle. Gari.
Yok eğri.
<laughs> Gari diyeceksin. <laughs> Baba bu kendini Çorum'da sanıyor. <laughs>
Hadi. Oy. Altını kandıramam. Bak tuğlayı geri kaldırdım. Tuğlayı koymayacağım. Tuğlayı Allah.
Bu eski yapıyı yıkmaya başladık. Şöyle evimizin tam camının önüne geliyordu o hizadan.
Bunlar ne yapayım? Küçük yeri var, büyük yeri var.
Biraz yıkıyoruz ufak ufak.
Şuna bak duvara ya.
Babamlar bahçe duvarına başlamıştı. Taş bitti. Taş lazım.
Oraya koy, oradan yine dünkü gibi ben veririm, sen alırsın.
Duvarda bugün bayağı ilerleme yaptık. İkinci günümüz bahçe duvarında. Ama çekemedim. Aklıma gelmedi çekmek yoğunluktan.
Burası zaten vardı bu alan. Bizden önce örülmüş burası. Hatta duvarın önüne duvar örülmüş falan şöyle içte. Burası bu şekildeydi. Biz de aynı hizadan bu büyük taşlar vardı. Şöyle babam ilk ip çekti. İpten ördük. Yani. Sonra da burayı öreceğiz. Bu ilk bölümü bitirdikten sonra da burayı örelim diyoruz. Burada kocaman bir yerli kaya var. Bunlar sökülmüyor, zeminde var. Köyün birçok yerinde. Bunun üzerine örmüşler. Şöyle şuradan örmüşler. Biz de herhalde yine oradan ip çekip aynı şekilde devam edeceğiz. Derinliği çok anlaşılmıyor ama epey derin. Önce öreceğiz, sonra dolduracağız herhalde. Evet. Eski duvara uyum sağladığımız için, uydurmaya çalıştığımız için çok muntazam değil. Ama eskisinden daha iyi gözüküyor. Şu kısım eski kısım. Şu ipin çekili olduğu yer neresi? Şurası. Şuradan itibaren biz örüyoruz. Gayet iyi. İçerideki eski ahırın taşları bunlar. Onun arka tarafından sökmeye başladık. Burada kullanıyoruz o taşları. Şu büyük taş zaten vardı burada. Bunlar da vardı. Böyle vardı. Babam şuradan itibaren şöyle şu taşa kadar şuradan örmeye başladı. Şöyle böyle örüyor. Bir başka olayımız da burası. Bunlar da eski yakacak tahtalar geldi. Bunların bir kısmını kullanacağız.
Yani iyi olanları ayıracağız, kötü olanları ocak yakmakta kullanacağız. Annem geldi. Çörek yapayım size dedi. Biz taş örerken hamuru yoğurdu. Şimdi haşhaşlı çörek yapacak.
Bu nasıl mayalanmış? Şıkır şıkır ses geliyor.
Evet. Biz işi yapmaktan hamura sıra gelmedi. Bayağı uzun mayalandı. Uzun süre kalınca da güzel kabarmış. Peki onu herkes nasıl yapacak <laughs> senin gibi? <laughs> Siz yapmayın. Benim gibi izleyin.
Öğrensin. Ben 62 yaşımda öğrendim. Onlar da öğrensin.
<laughs> Bak. Hamur yumuşak olduğu için istediğin formu alıyor zaten.
Ceviz,
Başka?
haşhaş, şeker.
Sıvı yağ.
Sıvı yağ da koyuyoruz canım.
Sıvı yağla açıyorsun. Seyreltiyorsun.
Hı hı.
Cevizini bol koysaydın.
Koy bol bol koydum koydum. Şimdi bir daha yaparız. Hoşumuza giderse.
Bunu biraz da tepside mayalandıralım anne.
Soba yakıncaya kadar mayalanır işte.
Evet. Hem bahçe duvarı yapıyoruz. Hem yemek yapıyoruz. Hem çörek yapıyoruz. Böyle olunca zaman kalmıyor. Bazı yerlerde eksiklikler oluyor çekimlerde. Bir araba geldi. Kaan mı geldi acaba?
Hı hı. Kaan gelmiş. Çöreği edelim de sofrayı buraya serersin. Sonra en üstündekine şey yapmıyoruz. En üstündekine sürmüyoruz.
Tamam. İkinci hamuru da koyduk. Onun üzerine de malzememizi yayıyoruz. Sonra şurada üçüncü hamurumuz var. Onu da açıp bunların üzerine kapatacağız. Onun üzerine malzeme koymuyoruz.
Kesip kesip parmak çörek yapacağız.
Yapacağız. <laughs>
Parmak çörek yapacağız.
Hey.
Hey hey, hoş geldin. İki gözümün çiçeği geldi. Dağdan geldi. Gel bakayım.
Dağdan geldim, bağdakini kovacağım.
Bak ya. Laflara bak. <laughs> Hoş geldin. Ben seni çok özledim ya. Bir de bugün benim aşkımın doğum günü. Evet, üçüncü parçayı da annem üzerine kapattı. Bu arada başka bir muhabbet dinledik biz. <laughs> Orayı ne yaparım montajda bilmiyorum. Yaklaşık 50 santim çapında oldu hamurumuz. Tepsiyi getirsin mi Kaan?
Getirdim, tepsi orada ya.
Aa, tamam.
Fazla gelirse mayalı yapıver.
Nerede pişireceğiz? Tavada.
Orada senin buz tava var ya, onda pişiriveriyorum.
Tamam.
Yeriz ha şimdi yemekli.
Bir adım daha atacak.
Tamam.
Atamamış bir adım daha.